Evet, Trabzon Boztepe'deyiz. Ankara'dan uzun ve gizli özellik aça aça geldiğimiz yolculuğumuzda Trabzon'da on gün kalacağız. Ee, Ali Kemal Orçun Bey'in Kadjar aracının gizli özelliklerini açtık. Sırayla göstermek istiyorum size. Bakın araç kilitliydi. Aracı ilk açtığınızda birazdan göreceğiniz gibi karşılama ekranını e, R-Link yaptık. G T, G T Line pardon. Bakın Renault Sport yazısı geliyor. Onun dışında abi aracı çalıştırabilir miyiz? Daha doğrusu bir de görsel alarm var. Onu da göstereyim. Aracı kilitledik. Birisi camı kırıp kapıyı içeriden açarsa bakın dörtlülerle önden arkadan araca müdahale edildiğine dair uyarı veriyor. Sadece açma tuşuyla kapatabilirsiniz. Devam ediyoruz. Şimdi bir çalıştıralım usta arabayı. Ekranı da bir kapatabilirsek şöyle. Geri vitese bir alabilir miyiz? Bakın geri vites artık park yardımı ana kadrana da geldi. Normal alalım. Onun dışında hareket halinde video oynatmayı göstermek istiyorum size. Multimedya, video. Hem video oynatma hem fotoğraf izleme hareket halinde olacak. Abi biraz ilerleyebilir miyiz? Görsün arkadaşlar. Bakın araç hareket ettiği halde video oynatmada herhangi bir durma yok. Tamam, park edelim. Başka ne yaptık Ali Bey?
P C, lastik P C yaptı.
Evet, lastik basınçlarımız göründü mü bilmiyorum ama bir gelelim. Gerçi biraz gitmeniz lazım.
Bir yorgunluk da açılıyor.
Evet, geri gelelim bir üste. Kaç lastik basınçları?
otuz dört.
Evet, gördüğünüz gibi P S I'dan bara e, çevrildi. Sol tarafta da aşağıda sıcaklık geldi. Onun dışında e, bir geliştirilmiş antipatinaj açtık. Şuradan göreceksiniz bakın. Eksper modunu alınca e, antipatinaj kapatma. Gerçi bu arada E S P kapatma tuşu var ama bu eksper modu e, kırk kilometre hıza kadar antipatinajı kapatır. Onun üstünde tekrar devreye girer. Hayırlı olsun Ali Kemal Bey.
Eyvallah. Sağ olasın.
Güle güle kullanın aracınızın gizli özelliklerini.
Eline koluna sağlık. Sağ olasın.
Ankara gizli özellik kodlama artık aslında Ankara mobil kodlama oldu. sıfır beş yüz beş iki yüz altmış dört sıfır yedi seksen Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda araçların gizli özellikleri eksiksiz açılır.